LÜE TV'den herkese iyi akşamlar. Derbi günü geldi çattı. Derbi öncesi maç önünde Levent Ümit Erol'la beraber sizlerleyiz. Sizin için derbiyi yorumlayacağız. İlk 11'ler belli oldu. Stat yavaş yavaş dolmak üzere. Saha biraz ıslak tabii. Soğuk hava. Futbolcuları artık ne kadar etkiler.
Yağmur yağıyor ya ondan bence.
Yağmur yağıyor, evet. Soğukta bir havada heyecanlı bir derbi oynanacak. İlk 11'leri rica edeceğiz önce rejiden. Onun üstüne bir konuşma yapalım. Nasıl bir maç bekliyoruz?
11'ler. Güzel bir maç bekliyoruz. Zaten dünden beri bu maçı konuşuyoruz yaptığımız yayınlarda. Bir kere daha konuşalım. Son görüşlerimizi de söyleyelim. Bu arada çok şıksın. Siyah beyazı giymişsin.
Teşekkür ederim. Siyah beyaz. Ben siyah beyaz.
Yakışmışsın.
Levent Ümit Erol tabii ki sarı lacivert.
Evet. Yok, ben onun için giymedim ama.
Dostluk kazansın diyelim, değil mi?
Siyah beyaz da giyersin. Evet, teşekkür ederim. Sağ ol. Evet, bitti arkadaşlar. Sağ olun. Evet, geliyor mu 11?
Keyifli bir maç olsun. En önemlisi o. Keyifli bir maç olsun.
11'de geliyor.
İlk 11 gelecek birazdan. Rejiden rica ettik.
Şimdi Djiku oynuyor zaten.
Evet.
Djiku oynuyor.
Aboubakar'ın olmaması biraz hayal kırıklığı oldu Beşiktaş taraftarı için.
Bak geldi 11. LÜE TV sosyal medya hesabı, Twitter hesabı yazmış 11'leri. Beşiktaş, evet.
Okuyayım ben. Kalede Mert, Onur, Amartey, Bali. Amartey'i pek beklemiyorduk aslında. Umut, Necip, Gedson, Chamberlain, Rebic, Muleka ve Cenk Tosun 11 ile çıkıyor Beşiktaş. Aboubakar yok hocam burada.
Yok. Şimdi burada Amerte'yi beklemiyordun ama Rıza Hoca'nın elinde alternatif yok. Yani mecburen sağlam oyuncularının hepsini sahaya sürdü.
Evet.
O yüzden burada bu bir tercihten ziyade zorunluluk haline aldı Beşiktaş kadrosunda. Gerçekten çok eksik. Fenerbahçe takımı da Becao hariç tam kadro. Değil mi? Yani Becao hariç Fenerbahçe ideal 11'ine erişmiş durumda.
Sayalım Fenerbahçe 11'inde.
Evet.
Kalede Livakovic var. Osayi, Samet Djiku, Ferdi, Crespo, Fred, İrfan Can Kahveci, Szymański, Tadic ve Dzeko.
Evet. Şimdi baktığın zaman, kadrolara baktığın zaman artık favori Fenerbahçe.
Ama derbide favori olmaz tabii ki.
Derbide favori olmaz sözü tabii ki bir gerçek, doğru. Artı her zaman onu söylüyorum. Beşiktaş her zaman Beşiktaş'tır. Nerede oynarsan oyna. Fenerbahçe içinde, Galatasaray içinde aynı şekilde. Hiçbir zaman Fenerbahçe takımının, lider Fenerbahçe takımının futbolcularının, teknik kadrosunun, taraftarının Beşiktaş her ne kadar eksik olursa olsun Kendini net olarak favori görme hakkı, rakibi küçümseme hakkı yok. Bunun bilincinde olması lazım bir defa bütün futbol takımının. Ama daha önceden de konuştuğumuz gibi yani bu 11'i beklemiyorduk tabii ki Beşiktaş'ın 11'ini, bu eksikleri geçtiğimiz haftadan beri konuşmalarımızda bu maçta Beşiktaş'ı tam kadro saydığımız zaman da Fenerbahçe'yi favori gösteriyordum zaten ben.
Evet, çok eksik var. Rozier yok, Masuaku yok.
Bugün de çok bir şey değişmedi ama Beşiktaş takımında Fenerbahçe'ye her gittiği takımda çok şanslı tutan bir Rıza Çalımbay gerçeğini,
Evet.
Beşiktaş futbol takımının yeni gelen yönetime merhaba demesini, taraftarıyla barışmasını, barışma maçı olduğunu yadsıyamayız.
Hı hı.
Yani bunlar da Beşiktaş açısından artı motiveler bu derbiyle ilgili ki zaten Beşiktaşlı futbolcuları ve Fenerbahçeli futbolcuları bu derbi için ekstra motive etmeye de gerek yok. Zaten onlar bu maçın öneminin bilincindeler. Tribündeki taraftarlar da dahil. Fenerbahçe bugün lider geldiği yerden lider olarak geri dönmek istiyorsa ilk yarıdan oyunu tutup değil saldırarak golü bulması lazım.
Hı hı.
Yani devreye Fenerbahçe'nin önde girmesi lazım ki bu takımın özgüvenini daha da yükseğe çıkartır. Beşiktaş takımının da direncini kırar. Fenerbahçe golü ne kadar geç yakalamaya çalışırsa eğer maç öyle bir şekle gelirse 70, 65-70 arası gol gelmezse Fenerbahçe adına bu maçta ibre Beşiktaş'a dönebilir. Yani o bakımdan Fenerbahçe'nin her anlamda sahada çok dikkatli olması lazım. Önlemlerini alması lazım ki alacaktır. Defans bloğunda şimdi Abubakar'ın olmayışı da Fenerbahçe defansını psikolojik olarak rahatlatan bir durum.
Evet.
Ama Cenk Tosun gerçeğini de yadsıyamayız. Cenk Tosun da bugün ceza alanı içinde gelen kanat ortalarında, yerden toplarda gayet başarılı, karambollerde iyi futbolcu, şut özelliği var, karıştırma özelliği var defansın stoperlerini.
Her zaman tehlikeli bir futbolcu. Evet.
O bakımdan bu maç çok dikkat etmesi lazım Fenerbahçe defansın. Ama ben her şeye rağmen Fenerbahçe deplasmanda seyirciden de etkilenmeyip rahat bir şekilde bu maçı oynarsa, psikolojik olarak rahat çıkarsa bu maçı Fenerbahçe kazanır, liderliğini devam ettirir diye düşünüyorum. Buna da Fenerbahçe'nin çok ihtiyacı var.
Beşiktaş'ın da çok ihtiyacı.
Beşiktaş'ın var bak ayrı ama Derya, şimdi Beşiktaş takımı bugün Fenerbahçe'ye çocuklar mücadele etti, kaybetti. Tamam mı? Bir sürü mazereti var Beşiktaş'ın.
Evet.
Yönetimin mazereti var, teknik adamın mazereti var, futbol takımının mazereti var, kulüp medyanın mazereti var, Beşiktaş medyasının. Fenerbahçe'nin böyle bir lüksü yok.
Daha çok yeri alır Fenerbahçe sanki.
Evet, Fenerbahçe karışır.
Evet.
Yani sen bu kadar eksik Beşiktaş'ı yenemedin.
O sene bu sene değil mi soruları başlar.
Hı hı.
Yönetimden başlanır. Teknik adam, futbolcular, medya. Bu dördüne kadar gelir olay. O bakımdan Fenerbahçe'nin bunun bilincinde olup bu maçı çabuk çabuk bitirmesi lazım. Bunu bitirebilecek gücü var mı? Var. Ama karşısındaki takım da Beşiktaş, ona göre dikkatli olmak gerekir.
Bu arada içeride Beşiktaş'ın derbi mağlubiyeti yok.
Evet.
O da Beşiktaş'a bir avantaj psikolojik olarak.
Avantaj, seyirci avantajı var. Artı Beşiktaş takımı çok eksik kadrolarla Fenerbahçe'ye kendi evinde dahi enteresan sonuçlar alıp galip gelen bir takım. Yani o bakımdan bu maç çok çok önemli.
Hı hı.
Hep onu söylüyorum değil mi bir haftadır? Ne diyorum?
Evet.
Bu maç Fenerbahçe açısından Galatasaray derbisinden daha önemli. Çünkü bu maçta alacağın skor seni Galatasaray derbisine de daha rahat çıkartır. Ona ışık tutar. Camia tam anlamıyla kenetlenir. İsmail Kartal tartışmaları son bulur. Fenerbahçe takımı daha da bir inançlı olur. O bakımdan bu maç Galatasaray maçından daha önemli. Yani bu maçı kaybettiğin zaman Galatasaray maçı senin önünde son kurşunun olur. Yani orada berabere kalsan bile bu taraftarı mutlu etmez. Bu Fenerbahçelileri mutlu etmez. Yani evinde berabere kalsan, Süper Kupa'ya gitsen ki o da %50 %50 şans. Yani işi şansa da bırakmaması lazım. Fenerbahçe'nin önünü görebilmesi adına bu maç en kritik maçı bence. Yani ligin ilk yarısının bana göre Fenerbahçe'nin en kritik maçı bu maç. Yani bunu kolay kolay anlatamazsın çünkü Beşiktaş bu kadar eksikken, Beşiktaş'ta takımsal olarak bu kadar eksiklerin sorunları varken senin bugün üreteceğin bir mazeret olamaz.
Evet, sıkıntılı bir dönem.
Yani Fenerbahçe açısından konuşuyorum.
Hı hı.
Bir mazeret olamaz. Ama bugün Fenerbahçe bu maçı kazandığı zaman Beşiktaşlıların haklı olarak üretebileceği birçok mazeret var.
Var ama çok da sabır yok artık. Yani artık bir an önce Beşiktaş'ın ayağa kalkmasını bekliyor taraftar.
Sabır hiç kimsede olmaz. Yani bugün yayınımızda, bugün gündüz maç önü yayınımızda sevgili Volkan Ballı'yla da uzun uzun konuştuk değil mi? Yani bizim ülkemizde sabır zaten yok.
Sabır zaten yok.
Efendime söyleyeyim, ikincilik zaten başarısızlık.
Hı hı.
Yani yepyeni kadro kuruyorsun örneğin. O kadroyla ikinci oluyorsun. Son hafta şampiyonluğu kaybediyorsun. Yine de başarısızsın yani.
Tabii ki.
Böyle bir sistem var bizim ülkemizde. Halbuki Avrupa'da böyle değil. Avrupa'da yeni kurulmuş bir takım diyelim. O sezon ligde sonuna kadar gidip ikinci oluyorsa da takdir görüyor, alkışlanıyor. Bizde böyle bir şey yok.
Hı hı.
Bizde ikinci olduğun zaman her şey bitiyor. Her şey bitiyor.
Peki bir şey soracağım. Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar, Beşiktaş'ın iki efsane ismi. Bu maç öncesi de göreve geldikleri zaman ilk yaptıkları şey hemen futbolcularla bir araya gelip bir toplantı yapmak oldu. Bu nasıl etkiler sizce futbolcuları? Ben olumlu etkileyeceğini düşünüyorum. Biraz Beşiktaşlılık ruhunu belki aşılayabilirler. Biraz formanın değerini unuttu sanki bu ara takım.
Belki o hatırlatılır. Bu maça etkisi ne olur?
Şimdi ben takımın içindeki yerli hocalar, yerli oyuncuların zaten bu konuşmadan önemli dersler, önemli mesajlar çıkartacaklarını biliyorum ama şimdi Amartey'e Beşiktaşlık ruhunu Samet Aybaba hocam, Feyyaz hocam zaten ne kadar anlatabilir yani?
Hı hı.
Değil mi?
Formanın değerini belki.
Yani ne kadar anlatabilir mesela? Kole'yi aldın karşına, Beşiktaşlık ruhu, Beşiktaşlık duruşu budur. Ne kadar anlayabilir? Yani valla ben bak
Anlayan yabancılar da var ama. Biraz profesyonelliğine de bağlı.
ya ben buna katılmıyorum. Bunun Fener'i, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı yok. Anladın mı? Onların hepsi buraya belli bir ücret karşılığında, profesyonel anlaşmalar karşılığında buraya geliyorlar yani.
Tabii ki.
Bu takımlarımızda oynayanların hiçbir tanesi çocukluğundan İstanbul, Türkiye, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray değil zaten yani.
Hı hı. Evet ama bir aidiyet duygusunu konuştuk.
Ha, bazıları çok benimsiyorlar ayrı.
Dün konuştuk mesela Icardi'nin Galatasaray'ı benimsemesi gibi.
Icardi'nin işte Edin Dzeko benimsiyor.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? İşte Tadic benimsiyor. İşte ne bileyim Rachid Ghezzal benimsiyor.
Evet.
İşte Gedson Fernandes benimsiyor. Ama bu genel olarak yani Beşiktaşlı futbolcu zaten, yani yabancı bir futbolcudan bahsediyorum.
Hı hı.
Geldi, tabelaya baktı. Liderle oynuyorsun. Yeni bir yönetimin seçilmiş. Taraftarın sana inanmış gelmiş maça.
Hı hı.
Senin kazanmanı istiyor. Her şeye yeniden başla diyor. Bak kredim buradan başlasın diyor. Tabii ki buna bir reaksiyon futbolcu gösterecektir. Yabancı da Türk de. Ama yani bu maç kazanılırsa Beşiktaş adına bu maç kazanılırsa en çok Rıza Çalımbay yazar.
Yeni yönetime de yazar mı biraz?
Yazar tabii ki. Çünkü yeni yönetim Sayın Başkan Hasan Arat camiaya bir heyecan getirdi.
Heyecan getirdi.
Hasan Arat'ın bu getirdiği heyecanın asıl sebebi sadece şahsiyeti değil, biliyor musun? Beşiktaş taraftarı en çok Süleyman Seba'yı özledi.
Evet.
Tamam mı? Çünkü Beşiktaş kulübünü, Beşiktaş camiasını, Beşiktaş Sivil Toplum Örgütü'nü ondan daha iyi temsil edebilecek bir adam uzun yıllardır yok. O herkesin efsanesi, hepimizin efsanesi. Sadece Beşiktaşlıların değil, Galatasaraylıların, Fenerbahçelilerin ve o felsefe özlendi artık ülkemizde.
Türk futbolunun efsanesi.
Anlatabiliyor muyum? Hasan Arat Başkan da onun son temsilcisi.
Hı hı.
Beşiktaş taraftarı o şekilde görüyor. O şekilde ondan heyecan duyuyor, ondan sahipleniyor. Şimdi attığı adımlara bakacak olursak çok doğru adımlar. Değil mi? Teknik direktör Rıza Çalımbay, futbol direktörü Samet Aybaba hocam, yönetici, futboldan sorumlu yönetici Feyyaz Uçar.
Samet Aybaba.
Hepsi Beşiktaş camiasında hakikaten alınlarının teriyle, bilek haklarıyla efsane olmuş, isimlerini kazımış değerli insanlar. Bugün Samet Aybaba'nın yardımcılarına bakıyorsun.
Yardımcı seçiyor kendisine iki tane. Bir tanesi 4 yıl boyunca Beşiktaş'ta büyük hizmetler yapmış Emir Şanlı. Bir tanesi şu Beşiktaş takımında genç oyuncuların bulunmasında, alınmasında, yetiştirilmesinde en büyük pay sahibi, başrollerinden bir tanesi Emrah Bayraktar. Ona da burada söylemiştik ne olacağını.
Çok iyi transfer. Söylemiştik.
Ne olacağını da 3 gün sonra kendisi de gördü yani.
<laughs>
O yüzden onu da tebrik ediyorum ben. Allah utandırmasın, başarılı olsun. Ben çok başarılı olacaklarına inanıyorum Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Ama Beşiktaş'ın birazcık artık zamana ihtiyacı var.
Evet.
Bugün Beşiktaş'ta Hasan Arat Başkan geldikten sonra bazı şeyleri yeniledi. Bak iletişimde mesela iletişim değişti.
İletişim de evet.
Bu çok önemli. Her kulübün iletişimi çok önemli.
Beşiktaş'ın çok zayıftı maalesef.
Çünkü Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Bunların en büyük gücü ne? Maddi güçleri mi? Hayır.
Hayır, taraf.
Milyonlarca taraftarları. Onlarla iyi iletişim içinde olursan daha da büyürsün.
Hı hı.
Şimdi Beşiktaş daha da büyümek adına önemli adımlar atıyor. Hasan Arat Başkan önderliğinde. O yüzden tabii camianın bir heyecanı var. Hele ki bugün bunu bir derbi galibiyetiyle süslerse Beşiktaş takımı geleceğe çok daha ışıklı, çok daha umutlu bakacaktır. O yüzden Fenerbahçe takımı, Beşiktaş takımı ne kadar eksik olursa olsun çok dikkat etmesi lazım. Bu maçı kazanması lazım.
Evet.
Ben aksi durumda evet ekibimiz de orada, teşekkür ediyorum kendilerine, sağ olsunlar.
Stat'tan bu arada görüntüler de geliyor.
Ben aksi durumda yani Fenerbahçe'nin kaybı karşısında neler olabileceğini biliyorum. Halbuki hiçbir şey olmaması lazım. Hiçbir kaybı olmayacak Fenerbahçe'nin. Puan kaybetse de, puanlar kaybetse de.
Hı hı.
Yani bu ligin yarışı devam edecek yani.
Tabii ki. Daha çok uzun daha.
Sen bugün kaybedersin, evinde Galatasaray gelir yenersin, liderliği alırsın. Çok da lezzetli olur. Ama bizim Fenerbahçe camiasında bu yok. Bak, kazandığın zaman, bu akşam kazandığın zaman çok güzel şeyler olur Fenerbahçe camiasında gelecek adına.
Hı hı.
Kaybettiğin zaman hep anlattığım birçok kişi sorgulamaya başlayacak. Sayın Başkanı sorgulayacak, Sayın İsmail Kartal'ı sorgulayacak, futbolcuları sorgulayacak. O böyle olur muydu, bu böyle olur muydu? Sağlık kurulunu sorgulayacak, edecek vesaire. Hakem, federasyon, o bu falan filan. Kendi kendinin gardını düşürecek. Bunu bildiğimiz için ben bunu söylüyorum. Yoksa bugün derbi senin eksi 3 kredin de var. Artı 3 kredin olduğu gibi çok büyük bir kredi. Eksi 3, eksi 2 kredin de var bu maçlarda. Bu maçlarda her şey olabilir yani.
Ne olacağı tabii hiç belli olmaz.
Evet. Bu maç Kadıköy'de olmuş olsaydı, bu maç eğer Fenerbahçe'nin stadında olmuş olsaydı Fenerbahçe'nin o zaman kaybetme lüksü olmazdı bence.
Hı hı.
Yani onu anlatamazsın. Bence bugün de anlatamazsın kaybedersen. Yani bence kazanacak bugünkü maçı. Yani bu ben böyle detaylı şekilde anlatıyorum ki daha iyi anlaşılsın diye. Bence bugünkü maçı kazanacak Fenerbahçe.
Ben Beşiktaş kaybetmeyecek diyorum.
Dayı ben senin kadar bilmem.
Bakalım. Maç sonu beraberiz. <laughs> Estağfurullah. Maç sonu beraberiz.
Ama bence öyle olacak abicim.
Bakalım ne olacak. Keyifli maç olsun. Tek isteğimiz o.
Öyle siyah beyaz giyip buralarda konuşmakla olmuyormuşlar Derya Efendi.
İşte sarı laciverte karşı dedim. Ben de böyle siyah beyaz gömleğimle çıkayım.
Hiç alakası yok.
Ama dostluk kazansın tabii ki.
Hayır canım, her zaman.
<laughs>
Her zaman. Bak güzel, Fenerbahçe deplasman tribününde.
Peki. Evet, bu çok güzel bir şey.
Bu görüntüler de çok güzel.
Özledik bunları.
Evet. Evet.
Gerçekten Fenerbahçe taraftarında orada olması çok keyifli.
Ve eminim ben bugün onun bilgisini almadım ama Fenerbahçe'nin GFB grubunu eminim ki Beşiktaş'ın çarşı grubu liderleri karşılamıştır. Çünkü onların ben dostluklarını biliyorum.
Hı hı.
Hırgür olmadan hoş geldiniz demişlerdir. Yemek de yemiş olabilirler. Bilmiyorum, hiç daha öncesini görmedim yoğunluktan yayınlarımızda ama hiç tahmin ettiğim o benim. Bence gayet güzel tribünlerde dostluk kazanmıştır.
Peki Aboubakar'ı sormak istiyorum ben. Aboubakar bir hayal kırıklığı da oldu bir yandan. İlk 11'de yok.
Herhalde Konçu'nun arasına bir şeyler sıkıştı yani. Herhalde oradan çıkartamıyor onu. O sıkıştı yani. Olur çünkü böyle. Yani bunu anlattığımız zaman kızıyorlar. Bak. Aboubakar bana göre kazandığı her kuruşu Beşiktaş'a borçlu.
Tabii ki.
Tamam mı? Örnek vereceğim. Bak şimdi insanlar unutuyor. Örnek vereceğim. Şimdi Porto'da oynuyordu değil mi?
Hı hı.
Porto'nun bütün santraforları olmadığı bir dönemde yine onu düşünmedi. Yine ona kim sahip çıktı? Beşiktaş.
Beşiktaş.
Aldı. Tamam geldi Beşiktaş'ta. Beşiktaş o Beşiktaş'a çok şeyler verdi. Ama Beşiktaş da ona çok şeyler verdi. Suudi Arabistan takımına transfer olduğu zaman o oynamadığı 2021 sezonunun son çeyreğinde oynamadığı dönem transfer oldu ve büyük paralar aldı Arabistan'dan. O paraları da Beşiktaş'a borçlu. Çünkü bu oyuncuyla ilgili hep yıllardır sakat, sakat, sakat. Değil mi?
Evet.
Hiç kimse de almadı bu oyuncuyu Avrupa'dan. Doğru mu? Neticede Porto patentli bir oyuncu bu oyuncu yani. Ve çok yetenekli bir oyuncu. Kaliteli bir oyuncu.
Çok.
Ama Beşiktaş takımına bence çok büyük bir vefası var. Yani bu Aboubakar'ın Beşiktaş'ı pamuklara sarıp sarmalaması lazım.
Hı hı.
Ben 2021 sezonuna dönmek istemiyorum. O dönemde ne kendisinde çok büyük bir hata görüyorum, ne o zamanki teknik direktörü Sergen Yalçın'da bir hata görüyorum ki o üçlünün arasında en masumu Sergen Yalçın'dır. Yani bu oynamayacak Bak göreceksiniz. Bundan sözleşme imzalayacaksanız buna bir para verin. Bak bu kalan haftalarda oynamayacak diyen Sergen Yalçın'dır yönetim kuruluna. Bak bunu da ilk kez açıklıyorum. Şimdi o zaman da kendisine de şu anlamda hak veriyorum. O takımda inanılmaz derecede onun çeyreği kadar fayda sağlamayan oyuncular çok yüksek bedeller isterken maaş dengesizliği yüzünden o da bir isyanda bulundu.
Maaş dengesizliği biraz.
Ama şu maçta Aboubakar, Beşiktaş taraftarının önünde sen bu maçta oynamayacaksın, ne zaman oynayacaksın? Şimdi çoğu Beşiktaşlı onu çok seven, değil mi? Kalbinin en derin, en güzel yerinde saklayan birçok Beşiktaşlı bunu da sorguluyor. Ey sevgili Aboubakar, sen bu maçta olmayacaksan ne zaman olacaksın diyor. Bu maçta şu kadar eksik Beşiktaş'ta Aboubakar'ın olması gerekirdi diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
İnşallah herkesin kafasındaki düşünceler gerçek değildir. Düşünmek dahi istemiyorum onu yani.
Umarız değildir.
İnşallah değildir.
Bir yandan da Dzeko'yu görüyoruz. Çok profesyonel. Maçta kaçırmışlığı yok herhalde, değil mi abi?
Bak sana ben bir şey söyleyeyim. Şu anda Türkiye'de mevcut Edin Dzeko'nun rakibi santraforların hiçbir tanesinin 38 yaşında sahanın içinde olacağına inanmıyorum.
Çok profesyonel.
Yani bu az önceki arkadaşımız Aboubakar Kamerun'da olur.
Çok da formda.
Kamerun'da, ülkesinde olur. Icardi çok takdir ettiğimiz, çok beğendiğimiz oyuncu. Buenos Aires oralarda olur. Anladın mı? Mesela Boca Juniors River Plate maçının yorumcusu Mauro Icardi bizlerle der Arjantin televizyonu falan yani. Şimdi Edin Dzeko ayrı bir film. Ayrı bir hikaye. Yani o çok başka bir profesyonellik. Ben demiyorum ki ama burada yanlış anlaşılmasın, Icardi profesyonel değil.
Bu
Icardi çok profesyonel, çok duygusal bir oyuncu, çok kaliteli bir oyuncu. Ama Edin Dzeko'nun hikayesi çok daha başka. Yani bir adam 38 yaşında transferinin son döneminde gelen bir teklife şampiyonluk için bir takım kuracaksanız imzalayalım diyecek karakterde Avrupa'da, dünyada çok böyle marka isim bulamazsın.
Evet.
Ya o Fenerbahçe takımı nasıl bir kadro kuracaksınız? Bana geldiniz, tamam anlaşabiliriz ama nasıl bir kadro kuracaksınız? Ben kimlerle oynayacağım? Şampiyon olacak mıyız diye soracak kadar sorumlu bir sporcu. Onun karşılığında da Fenerbahçe Yönetim Kurulu ona kaptanlığı verdi hocasıyla beraber. Yani o bakımdan Edin Dzeko çok önemli bir oyuncu. Çok önemli bir rol model. Bazen Edin Dzeko'nun takımın da kötü oynadığı maçlarda performansı düşebilir ama Edin Dzeko'nun bence bu anlamda eleştirilirken de bir kredisi olması lazım diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Tabii ki.
Yok bugün yürümedi, yok dönemedi, edemedi. Yani bu adam penaltısız bu kadar gol attı. Fenerbahçe'ye kattıkları ortada.
Viyası da belli.
Bias'ını geçtik. Bias'ı onlar biz bu işi bırakana kadar, bak biz bu işi bırakana kadar başkaları dediklerimizi papağan gibi tekrarlamak zorunda.
Bugün Beşiktaş defansına da sıkıntı çıkartır.
Başka çareleri yok. Yok.
Her zaman.
Bu transfer dönemi de hepsinin içinden geçeceğiz. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi yazıyorlar, çiziyorlar. Şimdi meydanı boş buldular, yazıyorlar, çiziyorlar etkileşim için. Finali yine LÜE TV koyar.
Her zaman.
Evet.
Umut biraz sıkıntı görüyorum ben. Ne düşünüyorsun bilmiyorum ama Fenerbahçe oradan zorlar Beşiktaş'ı.
Umut Meraş. Değil mi? Umut Meraş.
Evet, Umut Meraş. Sanki Fenerbahçe oradan çok yüklenir gibi.
Bakacağız. Ben o kadar senin kadar umutsuz görmüyorum. Ayakları iyi bir oyuncu. Bak Umut Meraş kötü bir oyuncu değil.
Son haftalarda performansı maalesef.
Umut Meraş kötü bir oyuncu değil. Yani öyle böyle maçlarda böyle oyuncular çok başka performans da sergiliyor. Mesela Necip her zaman eleştirilir. Bugün Necip yine sonuna kadar mücadele edecektir yani. İyi oyuncu iyi maçlarda oynar, büyük maçlarda oynar. Onlar da bana göre iyi oyuncu. Bence tabii ki.
Hı hı.
Kimi beğenir, beğenmez mesela.
Peki maçın adamı kim olur? Her iki takım için de ayrı ayrı soracağım. Fenerbahçe'de kim çok maçın kilidini çözebilir ya da Beşiktaş'ta kim olur?
Şimdi Beşiktaş takımında her şey Gedson Fernandes'in üzerinde bana soracak olursan.
Hı hı.
Yani bu geceki konsepte, bu geceki 11'de Gedson Fernandes ve Cenk Beşiktaş adına. Beşiktaş eğer galip gelecekse bu ikisinin performansı çok etkiler. Fenerbahçe takımında Tadic, Ferdi, Edin Dzeko ve ille de Fred.
Hı hı. Fred, evet. Ki yokluğunda Fenerbahçe'nin zorlandığını da gördük.
Evet. İlle de Fred mesela.
Evet, başka?
Çünkü Fred çok önemli.
Hı hı.
Kaleciler de tabii ki bu maçı etkiler.
Tabii ki.
Yani iki takımda da çok önemli iki kaleci var. Yani Beşiktaş'tan Mert, Fenerbahçe'de Livakovic. Ama bak programın sonunda az sonra maç başlıyor. Programın sonunda bir kere daha tekrar ediyorum. Beşiktaş her zaman Beşiktaş'tır. Çantada keklik 3 puan diye yazamazsın, çizemezsin, söyleyemezsin orada.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin kadrosu evet lig lideri.
Tabii ki şu an Beşiktaş kadrosuna göre çok daha iyi bir kadrosu var.
Ayrı, kaliteli bir kadro. Çok eksiği yok, bir eksiği haricinde.
Evet.
O yüzden Fenerbahçe bu maçın favorisi. Ama Fenerbahçe'nin kaybetme lüksü yok. Puan kaybetme lüksü yok bence. Yani bu maçta kaybedeceğin puanı çıkıp anlatamazsın yani. Hani şöyle oldu böyle oldu. Derler ki sus. Adamların kadrosunun %70'i yok. Ne anlatıyorsun derler yani. Hani maç bitecek, program yapacağız ya sen ben Deniz Ateş Bitnel. Yani Beşiktaş kazandı, ben sana Fenerbahçe böyle şöyle anlatamam yani. Anlatamam. Bana dersin ki LÜE, Rozier yok, Raşit Ghezzal yok, Abu Bakar yok, Masuaku yok, Tayyip Talha yok.
Masuaku yok. Evet.
Tamam mı? Daha ne olsun dersin yani. Yani 50 tane sayarsın bana, anladın mı? Ben sana neyi sayacağım?
Yani Becao oyunu geriden yanına güzel atıyor. Bunu anlatamaz. O yüzden Fenerbahçe'nin bugün hiçbir mazereti yok. Maçı kazanması lazım. Maç da başlıyor. Artık kapatalım.
Başlıyor. Artık yayını yavaş yavaş kapatalım.
Yalnız kanalımıza abone olmayı unutmasınlar.
Evet, şimdi onu söyleyecektim. Ve süper chatleri de unutmayın lütfen yayınlarımızda. Bu kanal her zaman dediğimiz gibi sizlerle büyüyecek arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalımıza üye olalım. Videoları izleyelim, likelayalım. Bir de Instagram ve Twitter adresimiz tabii ki.
Maç sonu
Maç sonu Deniz Ateş Bitner'le beraberiz.
hemen Deniz Ateş Bitnel, Derya Kahya ve ben Serbest Ateş programında tartışmalı pozisyonları ve maç yorumlarımızı hemen sıcağı sıcağına buradan hatta stat'tan da canlı bağlantılarla, değil mi? Canlı bağlantılar da olabilir, görseller de olabilir.
Yapabilirsek evet, arkadaşlarımız orada.
Evet. Baksana yaşlanmışız, bembeyaz olmuşuz ya.
Ama her zaman her zaman karizmatik benim abim.
Evet.
<laughs> Her zaman dediğimiz gibi dileriz hakem çok konuşulmasın, futbol konuşulsun.
Neyse.
Beşiktaş-Fenerbahçe maçları her zaman çok heyecanlıdır. Biz de şimdi heyecanla maçı izlemeye geçeceğiz. Görüşmek üzere.